Merhaba arkadaşlar. Bugün size Şirin ile Minnoş adında bir masal anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Güzel insanların yaşadığı diyarların birinde Şirin adında bir kız varmış. Şirin hayvanları ve onlarla oynamayı çok severmiş. En çok sevdiği şey yaz tatili gelince köyde oturan dedesinin yanına gitmekmiş. Çünkü dedesinin birbirinden güzel, sevimli koyunları, keçileri varmış. Ayrıca evi bekleyen Karabaş adında bir köpeği, Pamuk adında da bir kedisi varmış. Şirin köye ilk gittiği zamanlarda hayvanların yanına yaklaşamamış. Çünkü onlardan çok korkmuş. Sonra dedesi evlerinde yaşayan hayvanların evcil hayvan olduklarını, insanlara zarar vermeyeceğini anlatmış. Şirin dedesine peki hangi hayvanlardan korkmalıyım diye sormuş. Dedesi vahşi hayvanlardan, yani ormanda yaşayan hayvanlardan korkmalısın çünkü onlar sana zarar verebilirler. Bir de seni tanımayan evcil hayvanlara karşı dikkatli olmalısın diye uyarmış. Şirin'in köyde en çok sevdiği hayvanlar kuzular ve evin beyaz kedisi Pamuk'muş. Ne zaman köye gitse önce kuzuları ziyaret eder, sonra da bütün vaktini Pamuk'la geçirirmiş. Şirin şehre döndüğü zaman kuzuları ve Pamuk'u çok özlermiş. Bir gün anne babasına, anneciğim babacığım, evimize biz de bir tane kedi alabilir miyiz? Ben köye gitmediğim zamanlarda Pamuk'u çok özlüyorum. Eğer benim de bir kedim olursa Pamuk'u o kadar özlemem demiş. Anne ve babası, bak Şirin, hayvanlara bakmak büyük bir sorumluluk ister. Onunla gerektiği gibi ilgilenebilecek misin diye sormuşlar. Şirin, evet her şeyiyle ben ilgileneceğim. Mamasını ben vereceğim, suyunu ben vereceğim, kumunu temizleyeceğim, onunla oyunlar oynayacağım, size söz veriyorum demiş. Anne babası kızlarının sorumluluk bilincini kazanmasını sağlayabilmek için Şirin'e bir kedi almaya karar vermişler. Şirin'in doğum gününde anne ve babası ona hediye olarak bir kedi almışlar. Kedinin kar gibi bembeyaz uzun tüyleri varmış. Şirin kediyi görünce çok mutlu olmuş. Anne ve babasına teşekkür etmiş. Kediye Minnoş adını vermişler.
Annesi ve babası, "Şirin, verdiğin sözü unutma, Minnoş'un her şeyiyle sen ilgileneceksin" diye yapacağı işleri hatırlatmışlar. Şirin, "Biliyorum, merak etmeyin" demiş. İlk zamanlar Şirin, Minnoş'un her şeyiyle güzel bir şekilde ilgilenmiş. Mamasını, suyunu hep zamanında vermiş. Onunla oyunlar oynamış, her gün kumunu temizlemiş. Aradan biraz zaman geçince Şirin, Minnoş ile eskisi gibi ilgilenmeyi bırakmış. Minnoş ne zaman yanına gelse, "Aman Minnoş, şimdi seninle uğraşamam" deyip Minnoş'u tersliyormuş. Yemeğini zamanında vermiyormuş. Kumunu temizlememiş. Annesi Şirin'e yapması gerekenleri hatırlatınca, "Biliyorum anne, yaparım, ne acelesi var" demiş. Bir gün Minnoş hastalanmış. Ateşi çıkmış. Minnoş'un hastalandığını gören Şirin çok telaşlanmış. Hemen babasına haber vermiş. Babasıyla beraber Minnoş'u veterinere götürmüşler. Veteriner Minnoş'un çok bakımsız kaldığını, kirli ortamlar yüzünden hastalandığını söylemiş. Şirin'e dönerek, "Kediler çok temiz hayvanlardır. Pis ortamları asla sevmezler. Mama ve su kaplarının, hatta kumlarının temiz olmasını isterler. Onunla kim ilgileniyor?" diye sormuş. Şirin mahcup bir şekilde başını öne eğerek sessizce "Ben" diye cevap vermiş. Veterinerin söylediklerini duyunca sorumluluğunu güzel bir şekilde yapmadığı için Minnoş'un hastalandığını anlamış. Veteriner Minnoş'a iyi olması için serum takmış. Sonra Şirin ve babası Minnoş'u eve getirmişler. Şirin babasına dönerek sorumluluğunu düzgün bir şekilde yapmadığı için özür dilemiş ve bundan sonra daha dikkatli olacağını söylemiş. Minnoş'u kucağına almış. "Minnoş'um, sana güzelce bakmadığım için hastalandın. Ama sana söz veriyorum, bundan sonra seninle çok güzel ilgileneceğim" demiş. Gerçekten de bundan sonra Şirin Minnoş'la çok güzel bir şekilde ilgilenmiş. Onun hastalanmasına asla izin vermemiş. İki güzel arkadaş o günden sonra hep mutluluk içinde yaşamışlar. Evet sevgili masal severler, bugünkü masalımız sorumluluk bilincini kazanmayla ilgiliydi. Peki nedir sorumluluk bilinci?
Kurallara uyma, tercih ve seçimlerinin sonucuna katlanma, kendi sınırlarını bilerek başka insanların ve diğer canlıların haklarına saygı gösterme olarak tanımlayabileceğimiz sorumluluk, öğrenilerek geliştirilen bir beceri ve değerdir. Çocukların sorumluluk bilincine kavuşmaları için yaşlarına göre vazife verilmelidir. Mesela 2-3 yaş çocuklarında inatçılık ağır basar. Üstünü başını kirletse bile yemeğini kendisinin yemesine fırsat verilmelidir. 4-5 yaşında sorumluluk kavramı netlik kazanmaya başlar. Oyuncaklarını toplama gibi kolay ev işlerinde sorumluluk verilebilir. El ve yüzlerini kendileri yıkayabilirler. Okul dönemi başladığında 6-7 yaş çocuklarda sorumluluk alabilme oldukça netlik kazanmıştır. Kendi başlarına giyinip soyunmayı becerebilmeli, okula, servise yetişme gibi zamana bağlı aktivitelerin bilincinde olmalı, gereğini yapabilmelidirler. 8-9 yaş çocukları okulla ilgili tüm sorumluluklarını alabilmelidir. Uyarmadan derslerini çalışmalı, okul saatinin bilincinde olmalıdırlar. Odasını, masasını düzenli tutmak, yardımsız banyo yapabilmelidirler. 10-12 yaş çocukları evde tek başına kalabilir. Otobüs, minibüs gibi toplu ulaşım araçlarını kullanabilir. Okulla ilgili tüm görevlerini tek başına yürütebilir. Sinema, tiyatro, kütüphane gibi ortamlarda nasıl davranacağını bilmeli. Arkadaşlarıyla buralara gidebilmeli, ufak tefek alışverişleri yapabilmelidirler. Başka bir masalda görüşmek üzere dedikten sonra videomuzu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sorumluluklarını yerine getiren güzel çocuklardan olun.